Mevcut düzen düzensizliktir 4. Sevgili izleyiciler, mevcut düzen düzensizliktir başlığı altındaki sohbet serimiz devam ediyor. Bugün 4. faslı icra ediyoruz. Şu 4 günlük süre içerisinde irdelediğimiz mevzuların ana teması İslam dünyasının hali pür melalini ortaya koyabilmektir ve bu minvalde Müslümanları uyarmak. Diyorum ki gaflet uykusuna dalan ümmet olamaz ve de olabileceği düşünülemez de. İslam ümmeti tarihin 1000 yıllık sürecine baktığınızda hiçbir dönem gaflet uykusuna dalmamıştır. Kendini delalete düşürmemiştir. Ama ne hazindir ki bugün hem gafletin hem de delaletin derbederliği içerisinde adeta kendini inkar ediyor. İşte Siyonist İsrail'in Filistin halkına yönelik zulmü. Bir avuç Yahudi Müslüman kardeşlerimizin kanını akıtıyor. Sivil, asker, çoluk çocuk, kadın yaşlı demeden soykırım yapıyor. Ne acı bir tablodur ki İslam ülkeleri de olup bitene sükût kesilmiş vaziyette. Sanırsınız ki süt dökmüş kedi gibi, sus pus. En vahimi de Araplar o kadar çoğunlukta olduğu halde bir avuç Yahudinin hakkından gelemiyor gibisinden laflar üretilmesi. Bana göre bu ifade çok yanlıştır, yabanidir ve yavandır. Yaşananları bu ifadeye indirgemek isteyen her kim olursa olsun kendini pısırıklıktan ve korkaklıktan kurtaramaz. Irkçılık ve kavmiyetçilikle olmaz. Burada Arap yok. Burada dava İslam davasıdır. Müslümanlar var ve Mescid-i Aksa İslam dünyasının ilk kıblesidir. Gerçek şudur. Bir avuç Yahudi bugün Müslümanlara meydan okuyor. Öyleyse biz Müslüman toplumu olarak cihada hazır olmalıyız. Burada Türk'ü, Kürt'ü, Arap'ı, Farisi yok. Her kim olursa olsun ana kimliği İslam'dır ve Müslümandır. Madem ki İslam davasıdır ki öyledir. O zaman Müslüman olarak dik durup karşılarına çıkmalıyız. La ilahe illallah diyen herkes ümmet şiarıyla bir olmalıdır ve Yahudi'ye karşı koymalıdır. Ama o yok. Vay efendim sen Arapsın, Yahudiler Araplarla kavga yapıyor gibi meseleyi küçük düşürmeye çalışıyorlar. İşte bu küçük düşürme hali İslam dünyasına yara veriyor, itibar kaybettiriyor. Zira Müslüman hangi coğrafyada olursa olsun Müslümandır ve mümindirler. Kur'an'ın hükmü var. İnnemâ imu minune ihvetun. Yani müminler ancak kardeştirler. Hal buyken sormak gerekmez mi? Peki nerede ümmet ve mümin kardeşliğimiz? Hep ırkçılık üzerinde duruyoruz. Yaşananları hep Araplara yüklüyoruz. Diyoruz ki Araplar bir avuç Yahudi ile başa çıkamıyorlar. Diyorum ki dava Arap'ın davası değil ki. Dava Kur'an'ın davasıdır. Muharref Tevrat'ı Kur'an'a tercih etme davasıdır. Şu halde İslam dünyasına sesleniyoruz. Bu ne haldir ki ırkçılık taassubuyla Araplar bir avuç Yahudi ile başa çıkamıyor denilip duruluyor. Bu hal Müslümanların gaflet uykusuna daldığını gösteriyor. Etrafına bakmıyor, olup biteni görmüyor, her şeye at gözlüğüyle bakıyor. Bu hal iyi bir hal değil. Böyle bir dünya yoktur ve olamaz. Sadece Arapların değil, İslam dünyasının meselesidir bu yaşananlar.
Eğer Yahudiler onlarla savaşıp ve başarılı çıkıyorsa o zaman peşinen İslam dünyası mağlubiyetini kabul etmiş oluyor. Bu da İslam dünyası için bize göre bir rezalettir. Eleştirilerimiz biraz ağır olabilir ama öncelikle kendimize sesleniyoruz. İslam dünyasının yeniden kendine çeki düzen vermesi lazım, toparlanması lazım, gençlerini eğitmesi lazım, savaş eğitimini, öğretimini vermesi lazım evlatlarına. Çünkü bu kavga yalnız bugün değil, bu kavga 1400 senelik bir kavgadır. Yahudi'yi nereden yakalıyorsa oradan yakalasın, İslam dünyası ve mücadelesini versin. Bakınız Tevbe suresinin 10. ayeti bize şöyle sesleniyor. La yerkubune fi muminin illen ve la zimmeten ve ulaike humul mu'tedune. Bir mümin hakkında ne akrabalık ne de antlaşma gözetirler. İşte onlar taşkınlık yapanların ta kendileridir. İnsanlık gözüyle mümine bakmazlar, sadece saldırganlık gözüyle bakarlar. Bu ayetin mefhumu muhalifi böyledir. Madem ki Kur'an bizi böyle yönlendiriyor, peki biz nasıl oluyor da Yahudilerle iş yapıyoruz, ticari antlaşmalar yapıyoruz ve onlarla nasıl barışık yaşayabiliyoruz? Kendimizi sorgulamamız lazım. İslam dünyası olarak aklımızı başımıza alalım ve kendimize çeki düzen verelim. En derin saygı ve sevgilerimle.